Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün on bir Kasım Salı. Haftanın ilk işlem gününde endekste satış baskısı etkisini sürdürdü. Sentiment göstergesi sert bir düşüşle beş yirmi destek hattının altına geriledi. Özellikle ulaştırma, bankacılık ve demir çelik hisselerinde satışların yoğunlaştığı, BIST otuz hisselerinde ise baskının daha belirgin olduğu görüldü. Mevcut seviyelerde piyasada temkinli duruş önemini koruyor. Sentiment göstergesinin yeniden beş beş yirmi bandının üzerine çıkamaması halinde satış baskısının derinleşmesi ve aşağı yönlü hareketin devam etmesi olasılığı güçleniyor. Günlük momentum kırmızı bölgeye geçerek zayıf bir görünüme işaret ediyor. Saatlik momentum tarafında da güçsüz seyrin devam etmesi, piyasanın kısa vadede net bir toparlanma sinyali vermekte zorlandığını gösteriyor.